En son gaz aldık ya orada. Şimdiye kadar 238'di. O zaman doldurduğumda. Şimdi 458'lerde falan. Hep böyle gidiyorum arkadaşlar. 180, yollar hep sınırsız. Yani bazen 80-100'e düşebiliyor. Ama geneli hep böyle. Hep böyle gidiyoruz. Yollar böyle çok yumuşak. Yollar çok yumuşak. Hep böyle gidiyoruz yani, hep böyle. Gidişimiz böyle. Bu bizim gaz tankımız. Tabii ki biz bastığımız için, çok bastığımız için gazı çok yiyor. Bak şu an 4000 devirlerde gidiyoruz. Biz bunu 3000 devirlerde kullanmış olsak gaz 400-450 kilometre full depo gider. Ama biz bunu farklı farklı şekilde yolda kullanıyoruz. Böyle çok böyle şey. Eve de çok az kaldı. Eve de çok az kaldı. Yaklaşık bir 100 kilometre kaldı galiba. Gazımız eve kadar yetecek zaten. Eve kadar yetiyor gazımız. Görüşmek üzere.